Yo yo yo, what's up? Tereyağlı ballı yarram. Tabiatı icabı var bu haffa aman. Tam prapana vanguard papanlara yanında mı gaz paraflar hangar. Çekin zülfikarı tamam ulan tamam kesip irtibatı. Kılan mı lan yerime itibarı bana sıcak sıcak verin intikamı. En kralı mahdum panda bandıralım andıralım anılar da var kınalı tanrıları rant hayatta bırakır nigga son kalan underground'dan anlamalı oh. Pesten kerane proleter protokollen fena değil. Patent prototipten papa çip dole kuplen fotokopi bedava çip. This rap yerinde güzel nispet ve silen ve sen Mr. No Bitch olmalı İster madem koymamı. Ifrit bre bu sistit ve street beat Dream TV'de fit bit siktirtme şimdi izle klik klik ve pum. Bu kadar da makul bir dörtlük daha fukaraya basuru kala fakı tangoda bartı mağduru katapultuma bağlı tavuk vakavlu.
Evet sayın seyirciler, şimdi şeyin şans sabaha bağlanıyoruz.
No birin götündeyiz kaptan. Çıkarın yalvarıyorum. Bok yolunda kaybettim. Kaftanımı arıyorum velhasım tayfasını kaybetmiş bir kaptan tanıyorum. Kulak bak merhaba kulak bak adamı çok duydum onu muhakkak. Bu mu muhatap bu mu puhaha. Hu kurunun umudu bir yavşak. Vuslatta bunu tutup yalvar üstümünü yut. Vuku bulup yaz. Mutfakta biri mi var ne ayak hayat numarama göre bit yapmakla muvaffak. Muallakta muhaliflerime mugayir kooperatifler kurdum. Grubu dağılmayan pop grubu ruhu şuuru bolu gruplar yuttum. Dışlarım sırça götlerle barakalar kurdum. Sıçmayın sakın öplerde sahte yalakalar buldum.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Adamım al yani Keyşan, bu fena değil. Sana göre kötü rhyme ama Ferrari. Rapim iyi olsa bile ben kazanmam. Artist ne ararla bu pazarda? Onun kızı yeni deli kavadis. Her gün bir yeni yeni Apache. Altta dar pantolon, üstte kuru ceketi. Rapim etkili aynı bir sumocu gibi. Gel burası rahat, yat kaz yatağa. Adamım beni dinleyene gaz yapar çünkü burası komik ve sıcaktır. Beni dinleyip altına sıçarsın. Bu son gelmesin, patlat ortamı. Ben rap yapayım, yat kat olmasın. Pas pas ortamı, ortam eskisin. Ben Keyşan, yeni bomba etkisi. Eli kaldır motherfucker, ben gelmem. Beni bul, beni bul, be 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 beni bul. Keyşan bu da yeni saklambaç. Beni bul, beni bul, be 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 beni bul. Eli kaldır motherfucker, ben gelmem. Beni bul, beni bul, be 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 beni bul. Keyşan bu da yeni saklambaç. Beni bul, beni bul, be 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 beni bul.